Şeye bakmak lazım. Siyasi iktidarın ekonomi politikalarını bir bütün olarak baktığımızda kamu kurumlarının küçültüldüğünü, elden çıkartıldığını, işte zarar ettiği gerekçesiyle kapatıldığını görüyoruz. Bu yeni başlayan bir uygulama da değil. Aslında 1990'larda başlayan madencilik sektöründeki daralma bugün ne yazık ki sadece Taş Kömür Kurumu için söylemiyorum. Türkiye Kömür İşletmeleri için, MTA için, Etibank için de bu geçerli. Eti Maden için de geçerli. Dolayısıyla kim ne söylese söylesin bir küçülme gerçek.
Maden Mühendisleri Odası önceki dönem Genel Başkanı Mehmet Torun, Türkiye Taş Kömürü Kurumu'nun kendi evi olan Amasra'da adeta bir sığıntı durumuna düşürüldüğünü söyledi. Amasra faciasının nedeninin işçi sağlığı ve iş güvenliği açısından yetersizlik olduğunu belirten Torun, Amasra'da 600 milyon tonluk rezervin yaklaşık %98'inin özel firmaya verildiğini, %2'lik rezervin TTK'nın çıkardığını kaydeden Torun şunları söyledi.
14 Ekim biliyorsunuz Amasra faciasının yıl dönümü. 14 Ekim'de de bu mutlaka dile getirilmesi gerekiyor. Buradaki kazanın bir nedeni de işçi sağlığı iş güvenliği açısından yetersizlikti. Oradaki raporlar, verilen raporlar ve bilirkişi raporları aldığımız intiba buydu. Dolayısıyla bunu da unutmadan, Amasra'yı da unutmadan mutlaka işçi sağlığı, iş güvenliği açısından da kadroların yeteri derece donatılmasının doğru olacağını düşünüyorum. Amasra'da yapılan bir facia aslında. Şöyle bir facia, kamu kurumu orada kendi evinde bir sığıntı durumuna düşürüldü. 600 milyon tonluk rezervin yaklaşık %98'i bu dediğiniz firmaya verilerek %2'lik bir rezervde kamu kurumu çalışmaya zorlandı. Ve derinlerin de ilginçtir, eksi 400'ün kotunun altı da, yani denizden 400 metre aşağıdaki kotun altı da o firmaya verilince kurum akrebin kendini zehirlemesi gibi ne yazık ki daralan bir yerde kendini sokmak durumunda kaldı. Aslında bu cinayetin bir nedeni de budur. Özelleştirmedir. Bunu özellikle vurgulamak gerekiyor. Yani tamam, dinamit patlatılması, metan gazı patlaması, bunlar hepsi teknik sorunlar, teknik konular ama işin asıl önemli tarafı havzanın burada bölünmesi, havza madenciliğinden vazgeçilmesi ve küçük bir alanda TSK'nın çalışmaya zorlanmasıdır. Bunu şöyle söyleyeyim, neden havalandırmadır kaza nedeni? Niye havalandırma yapılamadı? 250 kotuna kadar bir kuyu var orada, 32 metre kare kesitli. 250'den aşağı 400'lerin altını çalışamayacağı için aradaki kotu günü kurtarmak için çalışmak zorunda bırakılan kurum descender dediğimiz daha dar eğimli yollarla oraya müdahale etmek durumunda kaldı ve sonuçta yeterli bir havalandırma yapılamadı orada. Bu bilirkişi raporlarında açık. Diyor ki kaza olan yerde bu havalandırma ile çalışmak mümkün değildir diye rapor var. Bu neden oluyor? Biraz önce bahsettiğimiz uzun vadeli yatırımların yapılmamasından, havzanın bölünüp parçalanmasından. Bu nedenle ben bu uygulamanın kesinlikle doğru olmadığını düşünüyorum. Bir an önce vazgeçilmeli. Burası tek elden kamu yararına çalıştırılmalıdır diye düşünüyorum.
İşçi alımlarının zamanlamasının seçim arifesinde olmasının dikkat çektiğini belirten Torun, kamu kurumlarına yandaş ve ehil olmayanların atandığını sözlerine ekledi.
İşçi alımlarına baktığımızda daha çok seçimlerin arifesinde bu hareketliliği görüyoruz ki bunu da çok doğru bulduğumuz söylenemez. Çünkü biraz önce söylediğim gibi artık biz seçimden, siyasi önceliklerden bağımsız bir politika uygulaması gerektiğini düşünüyoruz. Özellikle demokratik bir yapıyla TTK'nın ve diğer kamu kurumlarının işletilmesi, yürütülmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu alanda baktığımızda da ne yazık ki bu da bir günü kurtarma operasyonudur ve inanın 6-7 ay sonra biz yine bu işçi açıklarından bahsedeceğiz. İşin işsizlik yüzüne yürümediğinden bahsedeceğiz.